Tekrardan hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bölümde daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracaksınız. Ben de iyiyim. Bugün dostlarım sizlerle beraber mümkünse bir öncelikle Parasaur'dan başlayacağım ama şu aldığım levelleri basayım. Bu süreçte dayanıklılık ve fiziksel hasar işime yarayabilir. Yüksek level bir tane dinozor istiyorum. Kendimi koruyabileceğim. Sabertooth, Ulu Kurt, Raptor o tarz böyle evcilleştirmesi kolay bir tane dinozor istiyorum. Tabi onun dışında da en azından şimdilik narko olaylarını kaldırmak için bir tane parasaur tarzı bir tane can da tutsam iyi olurdu. O yüzden bu parasaur da tutacağım bugün. Tamam. Şöyle seni aslında seni direkt sopayla da bayıltabilirim. Ama bir tane bayıltıcı okla zaten bayılırsın. Hiç uğraşmayacağım. Tak. Bayılmadın mı? O zaman biraz da şöyle vurayım. Tamam. Güzel. İçine bunun biraz meyve atalım. Al bakalım istediğini ye. Şu meyvelerden hatta sen bana şunu ver. Şunu şöyle alayım arada ben de yiyeyim. Tamam, 10 seviyesin, erkeksin. Geldin. Tamam, şimdi seni ne yapalım? Sen beni takip et. Seni evin oraya bırakacağım. Aslında Ankylo'yu da tutabilirim. Ama Ankylo'nun şu anda yerini yapamam. Sen burada hop şöyle değil şöyle. Dur ve tarafsız. Parasaur yeri kaçta açılıyor ona bakacağım. 10. seviyeydi galiba. 9'muş. Bakalım ne istiyor. Parasaur yeri için benim şu an deriye ve oduna ihtiyacım var. Ben bunları da hem iyi bir canlı aramaya gitmişken bunları da ararım. Levellerine de bakacağım zaten. Sabertooth'tur dostlarım, dediğim gibi böyle işime yarayabilecek bir tane canlı istiyorum. Ulu kurt, Sabertooth o tarz güzel bir tane canlı olabilir. Bakacağız. Bu taraflarda belki olabilirler. Düzlük bir alan. Bu karşı notunu ben zaten bir önceki bölümde almıştım. Hatta tam buralarda bir şeyler birbirine saldırıyordu da. Bakalım. Şu anlık bir şey görünmüyor. Şunlar tehlikeli değil. Bakalım. Kanguru falan var, ona da gerek yok. Sen de zaten çöl faresi var bende. Biraz böyle vahşi şeyler buralarda yok mu çok? Aşağı düşmeyelim bu arada buradan. Bayağı güzel ama ya. Bu harita harbiden ben çok beğendim. Gerçekten güzel. Hop, Raptor mesela. Şimdi bu bizi görüp bize doğru gelecek. Gel bakalım buraya. Al bakalım şunu vurmadan. Leveline bakmadım ama yine de bir temleyeyim o zaman seni. O ne vermişsin?
Geber bakayım. Yüksek level istiyordum. Bu arada maksimum zorluk seviyesi açık galiba. Yani öyle biliyordum en son. Sen gel o zaman. Seni bekleyeceğiz burada. Yani hiç yoktan iyidir de. Benim aradığım canlı o değil. Bana biraz daha yüksek level lazım. Bakalım. Öyle pek de saldırgan ve tehlikeli bir şey göremiyorum. Senin yerini biliyorum. Ben bir gideceğim. Biraz daha buralara doğru bakacağım. Şöyle belki parasaur tarzı bir şey bulursam deriye de ihtiyacım var. Şurada bir şey mi var, bana mı öyle geldi? Yokmuş. Bir an orada bir şey var sandım da. Etrafı olabildiğince dikkatli bakıyorum. Belki bir şey bulurum diye ama. Yani pek de bir şey buldum söylenemez. Şunlar ne? Aa, Daeodonlar bu haritada da varmış. Hop, kitin kertin canları geliyor kaç. Ben onlara şu anlık baş edemem. Daeodonların bu haritada olduğundan haberim yoktu. Bakayım ben Raptor'uma doğru geri gideyim olmadı. Burada Daeda var. Ona ihtiyacım yok. Hop, bana ne vurdu böyle? Hop, sakin. Sakin. Hayır. Aldım. 20 levelmiş, öldük. Yapma ya. Arkamdan geliyormuş, farkında değildim. Yeniden doğ diyeceğim. Gidip lootlarımı geri almam lazım. Hop, Daeodon'un dibinde doğduk, iyi mi? Şu an ben neredeyim? Bir dakika, haritadan kendi yerimi bulabilirsem. Şurası benim evime doğru gidiyormuş. Şöyle bir gideyim o zaman. Bakalım. Hatta onu yapmak yerine bir dakika. Umarım ayılmamıştır. Tamam. Şu an hayır. Şeyi belki görebilirim. Belki Raptor'u görüp direkt ona doğru giderim dedim ama göremedim. Mecburiyetten gideceğim. Şöyle bu arada burada full sizden var da. İşte ben şöyle doğru mu gidiyorum? Böyle gidersen tam bu tarafta kalıyor diyorsun. Tamam, böyle gidelim o zaman. Arkamdan Sabertooth'un geldiğini fark ettim de boğalar atana kadar şuradan döneceğim. Benim evim burada mı? O zaman aynen burayı hatırladım. Evim o zaman benim şu çaprazlarda falan kalıyor olması lazımdı. Şuradan bir dakika, haritayı kapatabilirsem etrafı görebilirim. Bakalım, burası çok tanıdık geldi. Ama evimi göremedim. Bakayım. Biraz aşağı ineyim o zaman.
Evet, şu an hop, buradan düşmeyelim, iyiydi. Güzel. Şu taraftan gidiyorum. Evimin burada olduğunu söylüyor harita da pek emin değilim evimin nerede olduğundan. Bakıyorum. Burada olduğundan emin miyiz evimin? Yani evimin tam olarak bu alanda olduğunu söylüyor da benim evim burada değil ki. Bakalım. Aynen, herhalde burası benim evim değildi. Yine de tepeden bir bakacağım. Oradan bakarak daha rahat bulabilirim. Tamam, şöyle tepe taraflardan bakayım. Şurayı hatırlıyorum. Evim buralara yakın ama tam olarak burada değildi. Bakalım. O rengin çok güzelmiş. Buralarda bir yerlerde... Heh, tamam. Evimi buldum. Buralarda olduğunu biliyordum da <clears throat> tam olarak yerini bulmam biraz uzun sürdü. Ankilo'yu görünce anladım bu arada. Evimin yerini bile tam olarak bilmiyorum. Ankilo'yu biliyorum ama. Burayı yine de ben bir de işaretleyeceğim. Burayı da ev olarak işaretleyeceğiz. İşte şuradan harita izleyicidendi galiba, aynen. Rengi şuradan bir değiştirelim. Ev yaptım direkt böyle. Neyse, ev de olur, fark etmez. Sonuç olarak yerini bulabilirsek bana yeter. Tamam. Şimdi hem Raptor'umuzu hem de lootlarımı almaya gitmem lazım. Bir şekilde Sabertooth'u oradan uzaklaştırıp lootumu alıp Sabertooth'tan kurtulmam lazım. 20 levelde evcilleştirmeyeceğim. Şöyle bu taraflardan geldik. Şöyle. Yakında bir tane yatak da yapacağım da. Şu an ne derim ne de herhangi bir şeyim yok. O yüzden şimdilik yapmayacağım. Yalnız benim Raptor'um neredeydi? Bakalım. Heh. Galiba bir şey takip ediyor mu beni? Evet. Al onu. Sen onu. Hop. Ben kaçarsam güzel olur buradan. Yani Raptor'u muhtemelen yiyecek zaten. Hiç şaşırmadım. Ben sadece lootumu almaya gideceğim istiyorum. Lootum görünüyor. Tamam, şuradan çıkalım. Lootumu rahatça alabilirsem. Bu arada şurada full canlar var birbirine saldıran ama. Ben lootumu alayım da.
Bolalarımın hepsini galiba orada bitirdim. Tamam, şöyle yapalım şimdilik. Hayır ya. Hop, hayır. Dur en azından şu kamyonda öleyim. Ne geliyorsun? Yine Sabertooth. Kaç level olduğunu tabii ki de bilmiyorum. Bir peşimi bırakmadı ki. Neyse, umarım eve çok yakın doğru derken galiba gerçekten çok saçma bir yerde doğdum. Bakıyorum da buralar haritayı değiştir dersek evime yakın değilim. Bayağı yürümem gerekecek bu tarafa doğru. Saçma bir şekilde Sabertooth ölüyorum. Yani tam lootumu alıyorum, daha hazırlamadan Sabertooth geliyor. Onu bir şekilde alt... Oo, kemikler çok iyiymiş. Onu bir şekilde alt etmem lazım. 20 level zaten. Yüksek levellerin yani maksimum zorluk seviyesini açınca dostlarım normalde yüksek levelli canlar geliyor. Ben de maksimum zorluk seviyesi açık ama genelde gelen dinozorlar 20 falan. Bilmiyorum ya, oyun yeni açıldığından mı falan emin değilim. Belki ilerleyen zamanlarda daha yüksekleri de gelir. Şuradan ölmeden inebilseydik güzeldi. Ha. Benim ondan lootumu geri almam lazım. Hiç, eve bırakacak da hiç eşyam olmadığından hepsini üstümde taşıyordum bir de. Tamam, şuradan devam ediyorum. Mesela burada bir tane daha raptor. Senin evinin kaçmış? 5 level. Hızlı hızlı evime gitmeye çalışıyorum ama ne gelmez bir evmiş onu anlamadım. Yani burada benim evimin olmuş olması lazım. Kanguru. Ben yanlış mı geldim anlamıyorum ki ben. Evet, evimin bu tarafta olması lazım. Daha bura pek de benim evimin şeyine benzemiyor. Acaba şu tepede mi kalıyor evim? Yanlış mı geldim yoksa çok mu evimin yakındayım bilemiyorum. Şu an evimi arıyorum. Tam bu kanyonu hatırlıyorum gibi. Şuradan gidiş var mı? Yok. Galiba buradan yukarıya çıkmam lazım da. Nasıl yukarı çıkacağımı hiç bilmiyorum. Biraz dayanıklılık toplayacağım. Bir Sabertooth'ta uğraşıyorum sabahtan beridir, seni takalım. Ne işe yaradığını pek bilmiyorum ama. Abicim yukarıya çıkabilecek bir yer yok mu ya? Tamam. Şimdilik şöyle de gideceğim.
Şu çakma Microraptor da ne ya? Hayır hayır. Microraptor'un çakması dedim. Harbiden de Microraptor çıktı. Ben bundan nasıl kurtulabilirim? Abi yine 10 kilo, yine rengi çok güzel ya. Abicim beni bir rahat bırak. Bir saattir eve gelmeye çalışıyorum. Benim evimin buralarda bir yerlerde olması lazım o zaman. Yani haritada işaretlediğime göre. Bakalım. Hala daha peşinde misin? Oh be, psikopat bırakmış beni. Haritayı değiştir dediğimde bakın evim bu tarafta diyorsun. Tam olarak böyle gidersem evime gidecekmişim. Deniyorum. Bakayım. Evimi bulup oradaki kanyondan Sabertooth'tan lootlarımı almam lazım. Ne alaka? Şu haritayı kapatır mısın lütfen? Evimi burada olarak gösteriyorsun ama benim evim pek de burada değil. Yani bakınca evet, evim benim burada falan değil. Ya benim evim şunu görüyordu. Ya bu altlarda bir yerlerde olması lazım galiba. Ya evimi bulursam çünkü etrafından şeyi de bulabileceğim. Sabertooth'u ve loot'umu alabileceğim. Derdim zaten şu an loot'umu almak. Şöyle bir yere kurulmuştum ama neresiydi tam hatırlayamıyorum. Haritada neredeyse hiç yardımcı olmuyor sağ olsun. Tam olarak şu kanyon gibi bir yerlerde olması lazım benim evimin. Bakıyorum. Tamam, yine tamam buldum. Evimi bir şekilde yine bulabildim de benim o Sabertooth'tan loot'umu nasıl alacağım şimdi, asıl soru o. Tamam, evimi bulabildiysem loot'umu da alırım. Tamam, yavaştan gidelim. Bu kadar çok evimi aradım, başka bir bölüm hatırlamıyorum gerçekten. Bu değil, bu eski loot'um. Benim loot'um tam şu alanlarda da. Sabertooth'u gördüğüm gibi Sabertooth yine bana gelecek. Ama ben nerede ölmüştüm? Bu mu, bu değil. Nereden düştüydüm? Şu tepelerden bir yerlerden düştüydüm ama. Bakayım. Tamam. Tamam. Loot'umu bulabildim ama bu kadar çok canlı varken alabileceğimi zannetmiyorum. Sabertooth oradaymış aynen. Nasıl yapabiliriz? Şu an Sabertooth'u kendime doğru çeksem bolam yok, bir şeyim yok. Onu alamam. Alıp peşime taksam beni alır. Bola yapmak için nelere ihtiyacım var? Bir tane bola yapıp onu bayıltabilirim. Bola için samana ve deriye ihtiyacım var da şu an deri bulamam.
Bakayım. Kaçıyorum. Bakalım Ark bolan var mı? Şu an bolan da yok. Eve bir gideyim. Biraz gelişip bir sonraki bölümde bu Sabertooth'un içinden geçmek istiyorum şu an sadece. Şuradan aşağı ineceğim. Tamam, herhalde bu kadar gelmez. Yani ancak psikopatlar bu kadar gelir. Aslında Raptor tuttuk bu bölümde sadece de. Onu da sağ olsun. Ve Sabertooth Bey aldı. Neyse dostlarım, o zaman bugünkü video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.